Aziz bu ne?
Bak sana ne aldım.
Benim mi bu? Çok güzelmiş.
Ben yokken onunla konuşursun.
Ne demek ben yokken? Sen bir yere mi gidiyorsun ki?
Bilmem. Belki de giderim. Belki de ölürüm. Yarın olacağını kim biliyor ki?
Sen ölürsen ben de ölmüşümdür.
Latife ettim sadece.
Bir daha katiyen böyle bir şey söyleme.
Tamam tamam. Senin gözünden bir damla yaş gelmesin diye ölüme kafa tutarım ben. Azrail'le savaşırım. Çok iyi dövüşürüm biliyorsun.
Aptal.
Adını ne koyacaksın?
Neva olsun adı. Sesi çok güzel çünkü.
Kızımız olunca adını sen koy.
Kızımız olursa adı Ahsen olsun. Bizim kızımız en güzeli olur.
Annesi güzel çünkü.
Kızımızın olabilmesi için önce evlenmemiz gerekiyor Aziz. Tabii babam beni başkasına vermezse.
Seni kimse alamaz.
Nedenmiş o?
Burada Aziz yazıyor çünkü.
Aa, Neva? Neva bu.
Üzülüyordun ya yalnız kalır, beni özler diye. Aslan gidip getirdi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Senin için mühim olduğunu biliyorum.
Ben bakımını yapayım izninizle. Neva.
Yüzünde güller açıyor maşallah. Dünden beri gülmüyor diyorsun. Dilruba, Adem onu sana Aziz'in verdiğini bilse buraya getirtir mi sanıyorsun?
Maksude ne istiyorsun? Sileyim mi mazimi? Söküp atayım mı her şeyi, ne yapayım?
Evet. O yüzüğü parmağına takıyorsan eğer öyle yapacaksın. Kuşu bana ver.
Neden?
Sahibine götüreceğim onu.
Olmaz.
Aranızda bir bağ kalsın mı istiyorsun?
Bir şey rica edeceğim senden. Aziz'e söyle ona artık hicran desin.
Maksude, burada ne işin var?
Kardeşimi görmeye gelemez miyim atölyeye?
Dün gece olanlardan sonra hala kardeş miyiz?
Kan bağı var aramızda. Etle tırnak nasıl ayrılmazsa biz de ayrılamayız. Aziz, çok zor şeyler yaşıyorsun. Biliyorum. Yaptıklarını hak da veriyorum. İnan çok üzülüyorum senin için. Lakin ben Adem'i vurma noktasına gelmeni kabullenemiyorum. Aziz ok yaydan çıktı. Adem'le Dilruba resmi bir yola giriyorlar.
Bunu Dilruba mı gönderdi?
Ona hicran demeni istiyor bundan sonra.
Demek artık aramıza ayrılık girdi.
Başka bir çaresi yok Aziz, sen de biliyorsun.
Dilruba'ya söyle, kuşun bende ya da onda olmasının bir önemi yok.
Ona eskisi gibi Neva diye seslensin.
Aziz kuşu geri almak istemedi. Onun için bir önemi olmadığını söyledi. Bir de kuşa başka bir isim vermene gerek yokmuş. Neba demeye devam edebilir misin?
Duydun mu Neva? Aziz bu ayrılığı kabul etmiyor. Gel.
Ağlıyor musun sen? Dünden beri yüzün hiç gülmedi Dilruba. Mutlu değilsin sen. Anlıyorum ben senin yüzünden. Seni o kadar iyi tanıyorum ki. Yalan söyleyince, üzülünce bir bakışım var. İşte tam o bakış bu. Pişman mı oldun? Pişman mısın Dilruba? Yüzümü atmak istiyorsun.
Hayır.
Dilruba sen beni vurdun. Hani ölümüm senin elinden olacak diye sevinecek haldeyim ben Dilruba. Ne haldeyim sen farkında mısın Dilruba? Hı? Onu vuran kadınla kim gidip yarın evlenir Dilruba? Kim nişanlanır Dilruba kim?
Adem tamam bir şey demiyorum.
Söyleme zaten hiçbir şey söyleme Dilruba. Hiçbir şey söyleme. Hiçbir şey. Pişman mısın? Hı, söyle bana söyle. Pişman mısın? Hı? Doğru söyle bana pişman mısın? Dilruba bir şey söyle pişman mısın?
Dilruba özür dilerim. Ben çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok mutlu olacağız, sana söz veriyorum. Bir evlenelim, çok mutlu olacağız. Söz veriyorum sana. Özür dilerim çok. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.